Şimdi yeni yerimiz e, Ostim'de, Yeni Mahalle Ostim, e, Örnek Sanayi Sitesi'nde, Oto Sanayi Sitesi'nde. Burayı biz e, ilk başta kiralık olarak düşündük ama sonra devrini aldık, satın aldık. İleriyi düşünerek, yani ilerideki işlerimizin genişleyeceğini düşünerek, diğer firmalarımızı buraya getireceğimizi düşünerek, daha önce de bahsetmiştim, geri dönüşüm firmamız, işte akaryakıt firmalarımız falan var. Onları da getireceğimizi düşünerek burayı büyütmek ve satın almak niyetimizde ve alma çalışmalarımız devam ediyor. Tam almış da değiliz şu ana kadar.
Evet.
Yani üzerinde çalışıyoruz. Burayı kendi yerimiz olarak benimseyeceğiz. İçinde falan da yaptırdık. Burası boş bir alandı. Buraya bir epey bir masrafımız oldu. Düzgün bir şekilde yaptırmayı düşünüyoruz. Devam ediyoruz yani. Çalışmalarımıza devam ediyor. Hi-Tech firması e, kule vinçler. Genelde kule vinçlerle e, şeyimiz oluyor, temaslarımız oluyor. Bunlar e, işte Top Kit, Topless ve Velanfink modellerimiz oluyor. Bunları biz e, yurt dışından getiriyoruz. E, ithalat yapıyoruz. Bunlar Türkiye'de e, imalatımız yok. Bunları getirip e, direkt e, yedek parçasıyla beraber Türkiye pazarına sunuyoruz. Türkiye pazarına sunuyoruz. Bu yeni yerimizde işte Hi-Tech olarak e, Ostim'de, Ankara'da Ostim'de, Yeni Mahalle'de bu yeni yerimizi organize ettik. E, şu anda e, çalışmalarımız daha, daha hala devam ediyor.
Kurumsal bir kimlik.
Kurum, evet, kurumsal bir kimlik içinde devam ediyor. E, daha doğrusu biz burayı büyük almamızın sebebi, burası biraz aslında bize büyük geliyor da diğer firmalarımızı da buraya getirmek amacımız. Diğer iki üç firmamız da var. Onları da getirmeye çalışacağız. Buranın ilk başta mülkiyetini satın almayı düşünmedik. E, kiralık olarak düşündük ama daha sonra baktık mülkiyeti bizim olsun diye e, onun e, çabası içindeyiz. Onun için de şimdi onun çalışmalarını yapıyoruz. Yani satın alma çalışmalarını falan onları düşünüyoruz.
Hi-Tech olarak geri dönüşüm projemiz e, ÇED raporu var. ÇED raporunu daha henüz çıkaramadık. Onun askıda kalması gerekiyor bir ay. O da eğer çıkarsa geri dönüşümü işte burada keskin organize sanayisi kurmayı düşünüyoruz. Yerini, yerini arsasını da tespit ettik. Onlar, onlar da tespit edildi. İşte ÇED raporu çıktıktan sonra işte makine kısmı, montajı onlar devam edecek. Daha sonra işte ilk ürünü alacağız. Daha sonra işte bunların pazarı falan zaten hazır.
Evet.
Ondan sonra orada eğer ürünü düzgün bir şekilde alırsak, ÇED raporumuza uygun çıkarsa ikinci bir şeyimiz var. Geri dönüşüm makinemiz var. Onu da kurmayı düşünüyoruz. Onu da işte tam olarak yerini e, saptayamadık. İşte en çok nerede ihtiyaç duyuyorsa Türkiye genelinde oraya kurmayı düşünüyoruz. Onun araştırması devam ediyor. Altyapımız devam ediyor onunla ilgili. Büyük kapasite olarak günlük on ton, on beş ton e, şey geri dönüşüm yapacağız. Lastik on on beş ton civarı lastiği geri dönüşüme kazandırmayı düşünüyoruz.
Hı hı.
Geniş açık alanda kurulması gerekiyor şeyin, e, yanmamış lastiğin.
Hı hı.
Daha sonra yandıktan sonra bunun tankları falan var, işte depoları var. Onları da kuracağız. Orada sevkiyatını yapacağız istenilen firmalara. Bunun içinde sistem şöyle olacak. E, bu sistem çıkan yağ biz e, genelde on numaraya yakın bir yağ oluyor.
Hı hı.
Bunun da jeneratörü oluyor. Bu yağla çalışan jeneratör getiriyoruz yurt dışından. Bu jeneratör işte bu yağla çalıştığı zaman kendi elektriğini, sistemin kendi elektriğini üreteceğiz. Hatta fazla bile gelecek bize. Dışarıya da satmayı düşünüyoruz. Şu anda burada e, metrekare alan olarak kapalı alan sekiz yüz elli metrekare. Açık alanımız yok. Bir de depomuz var. Bu makineler, iş makinelerinin, kuru yemişlerin depolandığı yerimiz var. Orada iki dönüm, iki bin metrekare açık arazide. Buraya yaklaşık iki üç kilometre uzaklıkta.
Hı hı.
E, makinelerimizi orada depoluyoruz. E, yaklaşık yirmi kişiye yakın, on sekiz on dokuz kişi de e, personelimiz var. Bunlar tabii e, büro personeli ve dış e, makine ekipman personeli dahil on sekizde yirmi. Ama bunu çoğaltacağız tabii. İleride çoğalacak çünkü yeni yeni makineler getiriyoruz. Ankara'daki fuar çok farklı olacak. Ben aslında e, bu fuarda beklentilerim benim daha fazlaydı Ankomak fuarında.
İstanbul.
İstanbul Ankomak fuarında ama beklentilerim altında çıktı. Ama burada Komatek'te daha fazlasını bekliyorum inşallah. Burada daha fazla olur.
Harun Karanfil Bey'e verdiği bilgiler için teşekkür ederiz.